Herkese iyi günler. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört günden hepinize sevgiler, saygılar diliyorum. Güzel bir günümüz olsun. Güzel bir gün yaşayacağımız işaretleri size vereceğim. Önümüzdeki süreçlerde bugün içerisinde gerçekten çok hareketlilikler yaşayacağız. Hatta belki bu hareketlilik aslen yarın yaşanacak. Bunları sizlere göstermeye çalışacağım. İlk başta değinmek istediğim nokta, Dow Jones Futures şu an itibariyle sıfır nokta on dört artıda. Dün akşam itibariyle gelen veriler doğrultusunda S and P beş yüz sıfır nokta kırk dört artıda, Nvidia bilançosu vesaire etkinlikler dolayısıyla Nasdaq sıfır nokta seksen üç artıdalar. Amerikan endeksleri şu görüntü itibariyle cidden çok pozitif bir açılış yapacaklar. Bize geldiğimizde ise total şu anda sıfır nokta yetmiş artıda, total iki sıfır nokta seksen artıda, total üçümüz de sıfır nokta yirmi birde bir tık daha artık geriden geliyor, sakin ve yavaş bir şekilde. Dominansımız nötrde gün açılışından itibaren. D X Y'yi atlamayayım, D X Y sıfır nokta on bir eksi de ve geldik Bitcoin'imize. Bitcoin an itibariyle sıfır nokta altmış beş artıda, yaklaşık olarak iki günü geçti. E, ayın yirmisinde yukarı yükselişimizin devamında ufaktan bir geri çekilme yapmış olduğumuz minik Fibonacci içerisinde dün bir altına iğne attı, likidasyonu aldı, tekrardan geri döndü. E, bir yatay seyir, bir haber, haber bekleyişi. Şu anda piyasalar dingin, çok ufak tefek hareketlerle Ethereum'dan gelecek olan E T F kararını bekliyoruz. Bu beklenti tabii ki et, içeriye piyasaya para girmesiyle Bitcoin de etkileyecektir. Bitcoin de yukarı çıkacaktır. Fakat Bitcoin'den de ikili pariteden mutlaka çıkışların olmasını bekliyorum. Bu yüzden, e, Ethereum ve altcoin'lere ayrı bir para girişinin olacağı inancı içerisindeyim. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum an itibariyle, e, üç gün önce neredeyse ulaştığı tepeye yakın seviyelerde, yine bugün bir yükseliş içerisinde hareketine devam ediyor. Fakat Ethereum'la ilgili şimdi beklentilerimiz, e, bütün haber kanallarında, e, bugün için akşam saat on birde, e, açıklanacağına dair. Fakat biz evvelki yayınlarımızda da değindiğimiz üzere, e, bütün belgeler, bütün işlemler tamamsa S E C bunu evet der geçer. Yani bir saat dilimini beklemez, sadece piyasalar açıkken, yani Amerikan, e, endeksleri açıkken onların da işlem yapabileceği bir saatte bunu gerçekleştirir diye fikrimi beyan etmiştim. Burada benim size göstermek istediğim nokta, e, gördüğünüz üzere, e, tamam, VanEck'in yirmi üç Mayıs bugün son karar günü.
Ama son karar günü yarın olan şirketler de var. Yani bilemedim. Bir tık böyle tereddüt var. Acaba bugün bekletip yarın da açıklama yapar mı? Yoksa e, VanEck son diye bugün hepsini açıklamakla işi bitirir mi? Biraz o konuda tereddütlerim var. Yoksa e, bunu reddetmesi lazım. Karar, yani yapacak bir şey yok. Bugün verecekler o zaman kararı. Bugün kararı verecekler. Büyük bir ihtimal piyasa açıkken yapacaklar. Umarım öğlen canlı yayınımıza gelir. Olmazsa akşam e, saat on bir gibi <laughs> yayını erken açarız. Sonra gece kapanışa kadar devam ederiz. E, güzel bir yayın olsun diyeceğiz. Evet, altlara şöyle kabaca baktığımda altlarda orta şeker bir ilerleyiş var. Ethereum'un yükselişinden kaynaklı olarak e, Ethereum B T C paritesi de geçen günkü zirve noktasına geldi. Bununla ilgili biliyorsunuz bir düşen bandımız vardı. Üst banda doğru yaklaşmıştık. Ancak bu yavaşlık adamı birazcık geriyor. Şöyle açacağım burayı. Artık bunlar mı geriliyorlar, TradingView mı geriliyor? Kusura bakmayın lütfen. Evet. Burada dört saatlikte bir da, e, düşen kanalımız vardı biliyorsunuz. Ethereum Bitcoin parite, e, paritesi de yukarıya doğru geliyor. Haftalık kapanış seviyesinin üstüne şu an için arttı. Bugün için tepe bant noktamız sıfır elli altı, bir üstteki haftalık kapanışımız da sıfır elli dokuz. Burada asli olarak kanalı kırdıktan sonra şuradaki sıfır elli dokuz seviyeleri bizim için gerçekten önemli olacak. Buralara çıktığımızda sıfır elli dokuzun üstüne çıkıp altmış dörtlere doğru şu ilerlediğimiz alanda altcoin'lerde gerçekten güzel bir hareketlilik bekliyoruz. Her şey şu an için pozitif ilerliyor. Bu kadar zamandır tekkeyi bekledik. Dervişler olarak artık çorba içme zamanımızın yaklaştığına inanıyorum. Tabii bu arada eklememiz gereken bir konu daha var. E, haber gerçekleşti. Sat muhabbetimiz. Yani, e, E T F kararı geldiğinde market maker açılacak longları direkt olarak patlatmak için aşağıya doğru bir, e, düşüş gerçekleştirebilir. O yüzden işlem açan arkadaşlar lütfen kaldıraç vesaire dikkat etsinler. Stop kullansınlar. İlerleyen süreçte Ethereum kesinlikle ileriye doğru hareket edecek. İleriye doğru kesin yükle, yükselişlerine devam edecek. Fakat lütfen işlemlerinizde buna dikkat ediniz. Evet, e, Önümüzdeki süreçte eğer ki market maker aşağıya doğru hareket yapacak olursa likidasyonlarımız nerelerde? Onları da şöyle bir açalım hemen. Bu arada balinalarımızdan değinmek istiyorum. Balinalarımız kırk nokta on dokuz ve kırk nokta yirmideler. Ufaktan evet güncelledim. Tekrardan kırk nokta yirmi açıldı. Ee, sınır noktasına geldik. kırk nokta yirmi ile yirmi beş arasında hareketlerin başlayacağını size hep evvelden söyledim. Devamında otuz beşler civarında, otuzun üstünde de çıkışların geleceğini söyledim. Balinalarımız suya girdiler. Devamını bekleyeceğiz. Umarız hiçbirisini kaçırmayacağız. Evet, yirmi dört saatlik heatmap'e baktığımızda yani burada altmış sekiz beş yüzlere kadar bir iğne atabilir. Buradaki likidasyonu alabilir. Ama gözümüz yukarılarda, artık bunları, e, kısa vadede hepsini aşacağımız inancındayım. Şöyle biraz daha haftalık bakalım. Orayı da bir görelim. Yani maksimum inecek diye gör-, e, görebileceğimiz nokta altmış beş altı yüzler. beş bin dolar sarkar mı? Yani, e, Bitcoin E T F'i geldiğinde de benzer hareketler yaşadık ama beş bin dolarlık bir mumu beklemiyorum. altmış yediler olabilir ama beş bin biraz zor gibi. Derinliğini göreceğiz. Market Maker'ın o pozisyondaki açılan short ve longlarını göreceğiz. Ona göre işlem yapacağını tahmin ediyorum. Evet, balinalarımızı söyledik. Likidasyon haritamızı söyledik. Hazır burayı açmışken şuradan bir de dün itibariyle E T F'leri de size belirteyim. E, piyasalarımıza güzel girişlerimiz var. Geçtiğimiz, e, beş gün boyunca sağlam bir giriş oldu. Dünkü noktada yine pozitifte dört nokta yirmi sekiz. Evet, girişlerimiz devam ediyor. Sadece dün, pardon üst yanlış baktım. Dün sadece bir grayscale satış yapmış. Onun dışında genelde pozitifiz. Evet, her şey çok güzel. Umarız güzel bir gün yaşayacağız. Keyifli bir gün olacak. E, canlı yayınlarda bol bol zamanımız olacak. Şimdiden hepinize bol kazançlı, bol doğru açılmış işlemler diliyorum. Herkesin bereketi bol olsun. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Beğenileriniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere.